Kaldır at acıları bir köşeye aldım bak. Nefesini en derine sardım bak. Seni kalbimin elleriyle, kalbimin elleriyle. Önce anlıyorum, her şeyini özlüyorum. Tenin benim gibi kokunu içime bekliyorum. Öpünce anlıyorum, ben seninle yaşıyorum. Gün birden beri her güne vuruluyorum. Birdenbire hayatının tümü oldu. Geceleri de gün gibi doğdu. Gidersen bir gün biri üzülür çok. Hep beraber.
E, heyecanlıyım. Ankara'da olması farklı bir heyecan. Ee, bakalım beni ne beklediğini çok fazla tahmin edemiyorum ilk konserim olduğundan dolayı. Ama e, heyecanlıyım yani, sevdiğim insanlarla sevdiğim işi yapacağım, şarkı söyleyeceğim. Heyecanlı tarafı tabii ki sosyal medya videolarınızı milyonlar izliyor. Ama o milyonlar bir kameranın, bir e, objenin arkasından sizi izliyorlar, size dokunmuyorlar veya göz göze gelmiyorsa o enerji birleşimi çok fazla olmuyor. O yüzden orası biraz daha rahat, üretiyorsun, bir vitrine koyuyorsun ve tüm dünya izliyor ama canlı bir şekilde insanlarla yüz yüze konuşmak, sohbet etmek, şarkı söylemek çok farklı şeyler. O yüzden ben de ilk defa bu kadar kalabalık önünde kendi şarkılarımı söyleyeceğim. iki bin on dokuz yılının sonuydu. iki bin yirminin başlarıydı ilk şarkım Sevda Çiçeği ile piyasaya girmiştim. Güzel de bir başlangıç yapmıştık o zamanlar. Abim oyuncuydu, sağ olsun çok yardımcı olmuştu. Türkiye'deki ünlü oyuncular işte Furkan Andıçlar, Ekin Mert Daymazlar, birçok ünlü isim şarkımı paylaşmıştı. O zamanlar da Instagram e, e, yukarı kaydır şeyi vardı. Böyle link falan yoktu. Herkes illa yukarı kaydırırdı onu. E, çok güçlü bir başlangıç yapmıştık. Daha sonra arkasından Gecekondu Mavi geldi. Bunlar e, Spotify listelerinde viral oldu. Güzel bir başlangıç olmuştu benim için. Sonra pandemi girdi araya. Pandemi girince ara vermemiz gerekti. Tam o yükseldiğim dönemde pandemi girmesi bir yandan dezavantaj gibi gözüküyordu ama bu sefer sosyal medyamı açtı. İçerik üretmeye başladım e, dünyayı gezerken. O daha büyük bir kapı oldu benim için. E, daha fazla insana ulaştım e, sosyal medya sayesinde. Ama müzisyenliği de şarkıları da hiç bırakmadım. İkisini bir arada götürdüm ve çok güzel dengeli bir şekilde ilerledi. İşte e, gezmemden dolayı takip eden insanlar şarkılarımı dinlemeye başladılar. Şarkılarımı dinleyen insanlar gezi içeriklerimi izlemeye başladılar. Öyle güzel bir şekilde birleşti ve günümüze kadar geldi diyebilirim. Hem repertuarının olması, hem kendi şarkılarını söylemek, hem de buna hazır olmak çok önemli. Çünkü sadece para kazanmak için, sadece konser yapmak için yapmak kolay bence. Herkes bunu yapabilir, maddi manevi bir şekilde. Ama ben e, hayatta her şeyi böyle tadında e, hak ettiği zaman, zamanında yapmayı seven bir insanım. O yüzden e, konser için de hani acelem yoktu. E, doğru zamanı bekliyordum. İşte yirmiye yakın şarkım oldu. Belli bir artık bir repertuar oluştu.
Ee, çok fazla talep de geliyordu abi işte Diyarbakır'a ne zaman geleceksin, konser yapacaksın, İzmir'e ne zaman geliyorsun abi işte burada konser yap falan. Ee, bir yerden başlamam gerekiyordu. Ankara'da başlamak kısmet oldu bakalım. Ee, şarkıların böyle spesifik, net şuna yazılmış, şöyle olmuş diyebileceğim bir yanı yok. Ee, çünkü çok gezen, çok gören, çok duyan bir insanım. O yüzden bu kadar kolektif şartlarda büyüyen bir insan olarak e, düz bir şey çıkması benden çok zor. Zaten kendim yazıp kendim bestelediğim için bazen İspanya'da sokakta yürürken oradaki bir şeyden esinlenebiliyorum. Hindistan'a gidiyorum, oradaki farklı bir şeyden esinlenebiliyorum. E, o yüzden şarkılar genelde böyle işte biri çok hareketliyken biri slow olabiliyor, birinde işte perküsyonlar varken biri daha rock havasında olabiliyor. Hepsi birbirinden farklı şarkılar. Ama tema olarak böyle insanların yüzünü güldüren, enerjisi yüksek olan, içinde aşk olan, e, mutluluk olan, çiçek böcek olan, <laughs> içinde birçok şey barındıran güzel şarkılar olduğunu düşünüyorum ki zaten e, yorumları okumayı seven bir insanım. Sosyal medyada içerik üreten bir insan olarak insanların ne düşündüğünü her zaman önemsiyorum. Şarkılarda da genelde hep böyle bize hayal kurduruyor, uzun yolda çok iyi gidiyor, bize güzel hissettiriyor tarzında çok güzel yorumlar alıyorum. İlk defa da o güzel hisseden insanlarla canlı bir şekilde karşı karşıya şarkıları söyleyeceğiz. E, aile olarak zaten babam Hatay'da, annem e, şu an yurt dışında, e, kız kardeşim Berlin'de, bir kardeşim İran'da, e, bir abim Mersin'de, bir abim şu an Trabzon'da dizi setinde. E, şu an yedi kişilik ailedeyiz. E, hiç kimse aynı konumda değil yani. O yüzden ister istemez hani bir kardeşin yanına gideceksen, abin annenin yanına gideceksen bile bir şehirden veya bir ülkeden ülkeye geçmem gerekiyor. E zaten içeriklerimin yüzde sekseni yetmişi gezmekle alakalı. O yüzden e, gezmeyi zaten seven bir insan olarak içeriklerle birleştiriyorum. E, bunun içinde müzik tarafı var. İşte aranjörüme gidiyorum e, veya farklı şehirlerde müzisyen arkadaşlarım varsa onların yanına gidiyorum. Gittiğim şehirlerde gitarım yanımda oluyor. Bir anda şarkı yapabiliyorum, beste çıkarabiliyorum. Yani bu üçlü kombinasyon gezi, müzik, e, sosyal medya beraber ilerliyor. Güzel de gidiyor diye düşünüyorum. Şu an buna konserler eklenecek bakalım. Spotify'da üç dört milyon e, dinlenen insanların çoğunu dışarıda sorsanız ismini bile bilmiyor insanlar. Sadece şarkıları hatırlıyor. Artık şarkıcılar böyle isim olarak önceden on tane şarkıcı vardı. Hepsini ezbere olarak hayatlarına kadar biliyorduk. Şimdi bin tane şarkıcı var. O yüzden insanlar şarkıları çok, şarkıcıları çok fazla tanı, tanıyamıyorlar. Çok fazla değer de vermiyorlar insani olarak. Şarkılarını çok seviyorlar ama kimin söylediğini bilmiyor. Belki yolda görse tanımıyor seni. Ama sosyal medyanın o konuda çok büyük bir avantajı var. E, eskiden televizyon neyse şu an sosyal medya o. E, sosyal medyada izlenen, görünen bir insan olduğunuzda yetmiş yaşındaki dededen yedi yaşındaki elinde tablet olan çocuk da sizi tanıyabiliyor. E, siz de müzik yapan bir insansanız, insanlara şarkılarınızı dinletmek istiyorsanız, insanlara dokunmak istiyorsanız yediden yetmişe herkese ulaşabilmek çok büyük bir avantaj. Kalıcı olmak gibi bir derdim yok. Ben daha çok ana odaklanan bir insanım, anı yaşayan bir insanım. Yarınımın garantisi yokken yarınlar için kalıcı olmak için çok fazla çabalamanın, çok fazla e, tribe girmenin çok fazla bir mantığı olduğunu düşünmüyorum.
O yüzden e, anı güzel değerlendiriyorum. Sürekli üretmeye çalışıyorum. Bence kalıcı olmak için üretkenlik ve sirkülasyon çok önemli. Çünkü istediğiniz kadar iyi bir içerik üretin, istediğiniz kadar iyi güzel bir şarkı yapın. E, yenisi çıkacak ve her gün yeni şarkılar çıkıyor. Her gün e, yeni içerikler üretiliyor. Her meslekte bu sürekli inanılmaz bir tüketim olduğundan dolayı inanılmaz bir üretim de var. Çünkü o tüketimi karşılamak zorundayız. O yüzden ben sürekli üretirseniz, çalışırsanız, e, severek yaparsanız, bu müzik de olabilir, herhangi bir meslek de olabilir. E, o çark dönüyor bir şekilde e, ya da o yaptığınız işte iyiyseniz e, ve çalışkansanız, yani hem iyi olduğunuz, hem çalışkan olduğunuz, hem severek yaptığınız bir işte başarısız olma şansınız bence düşük. Ama buna gerçekçi bir şekilde inanmanız lazım. Yani çünkü herkes kendi yaptığı işin iyi olduğunu düşünür veya iyi olduğuna inanır. Biraz da onun matematiksel olarak maddi manevi geri dönüşü de görmesi lazım. Dışarıdan tepkileri de ölçmesi lazım. Bu doğrultularda doğru bir şekilde ilerliyorsa, o yolda e, sirkülasyon ve devamlılık varsa bence başarısız olma şansı yok. Ben daha çok özgün müzik yapanlar tarafında kendimi görüyorum. Çünkü yaptığım şarkılar beni yansıtıyor. Tam bir ne bileyim tam bir Türkçe pop değil veya tam bir rap değil, arabesk değil, böyle tam bir tanımı yok. Daha çok işte Ragıb Narin şarkıları, e, kendim ürettiğim, kendim beslediğimden dolayı benden çıkan şeyler insanlarla buluşuyor. O yüzden kendimi karşılaştırdığım veya şu tarafta olduğum diyebileceğim bir nokta yok. Ama e, zamanla işte nasıl yalın şarkıları varsa, kendine bir tarz üretmişse ve hala o tarz üzerinden ilerleyip konserler yapabiliyorsa, ben de aynı şekilde işte Ragıb Narin şarkıları, Ragıb Narin tarzı diye kendi tarzımda ilerleyip e, uzun yıllarca bu sektörde ilerlemek istiyorum. Türkçe'de eski doksanlar, iki binleri çok dinleyen bir insanım. E, yabancı şarkılarda yeni şarkıları, eski şarkıları karışık listem var. Hepsini dinliyorum. E, Türkiye'den sevdiğim sanatçılar daha çok doksan iki binler zamanlar. İşte Mustafa Sandallar, e, özellikle Sezen Aksu'yu çok beğeniyorum, dinliyorum. Yıldız Tilbeler, yani Müslüm Gürsesler. Hep o eski isimler daha çok hoşuma gidiyor. Eski pop daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden yeni isimlerden ise böyle hani beni heyecanlandıran çok fazla isim var mı? Ee, işte rap camiasında Ezhel var, onu beğeniyorum. Onun dışında çok fazla isim çıkıyor. O yüzden aklıma bile gelmiyor. Arada böyle önüme çıkarsa dinliyorum, beğeniyorum. Güzel, yetenekli sanatçı arkadaşlarımız var. Bakalım.